Hazırız. Merhaba arkadaşlar. Bugün kızımla korona günlüklerimizde ne yapıyoruz? Orman haftası olması sebebiyle düşündük, taşındık, var dedik bir fasulye çimlendirme yapalım. Fasulye çimlendirme nasıl yapılıyor Doğacığım?
İlk önce pamuğu
Öncelikle şey malzemelerimizi sayalım. Bir, pamuk gördüğünüz üzere. İki, fasulye. Bu kızımın oynadığı fasulyeler zaten. Challenge, fasulye, fasulye challenge'ının fasulyeleri.
ama ben de
Su ve bir adet. Bunun yerine başka bir şey de yapabilirsiniz. Böyle düz bir tabak da seçebilirsiniz. Biz cam bir kase seçtik.
evet,
Kase değil de onun adı başka bir şeydi. Bulamadım.
Kavanoz.
Kavanoz. Evet. Şimdi öncelikle içine biraz böyle
dolgu diye pamuk.
evet alt tabakasını yapıyor kızım şimdi Doğacığım. Bence bu kadar yeterli gibi sanki. Çok da abartmayalım değil mi?
Evet.
Böyle bastır, yaydır bunu. Ama öncelikle birazcık da ıslatalım bence, olur mu?
Hayır. Sonra ıslatırız ben.
Tamam, sonra da ıslatırız ama azıcık zemin böyle yapışsın diye bir tık ıslatalım.
Tamam.
Azıcık su döküyoruz içine ki fasulyeler iyice yerleşsin ve filizlensin.
Filizlensin.
Evet, yerim senin ağzına. Çok da abartmayalım bence Doğacığım. Senin oyuncak fasulyelerin bitecek yoksa. Hadi bir tane daha koy. Böyle dört tane koyalım. Bir tane <laughs> daha koy. Doğa.
İki tane
Tamam. Şimdi tekrardan üstüne
bir tane pamuk koyacağız.
böyle yaydırarak bir pamuk daha koyacak kızım. Yaydırarak <laughs> diyorum anneciğim. Haydi koy. Ben de yardım edebilir miyim? Hı hı. Çok özlemişim. Çok küçükken yapmıştım işte. Şimdi üzerine de tekrardan su ilave ediyoruz ki tamam, çok az az dökelim. Tamam. Bir tık da şuraya şöyle koyalım ki çok dökülmesin. Kapağını kapat suyumuzu. Evet arkadaşlar, fasulyemizi şimdi güneş gören bir yerde bekleteceğiz ve gün ve gün takip edeceğiz. Bakalım ne zaman ilk filizlenmesi dışarıya çıkacak. Sonra bir haftanın sonunda büyüyecek, kocaman olacak. Bunları izleyeceğiz.
Sonra sonra fasulye.
Olacak. Sonra onu toprağa mı eksek, ne yapsak?
Çünkü pamuk da bir yere kadar yani. Bizden bu kadar. Teşekkür ediyoruz.
Şimdi devamını
Şimdi deneylerimizin devamını bekleyin. Bakalım başka ne etkinlikler yapacağız. Bay bay.
Şimdi.